Buyurun.
Nerede koçum ağan? Hadi bekliyoruz da.
Haşim Ağa burada yok.
Nasıl yok? Artistlik yapma, git çağır.
Yok dediysek yok. Bir şey diyecekseniz bana deyin. Ben kendisine iletirim.
Adın ne senin?
Mehmet.
Sen arayıp ağana dedin mi Memati Baş gelmiş seni görecek diye?
Telefonu kapalı.
Gözümün önünde ara.
Ya buradan çekin gidin ya ben sizi yollarım.
Nasıl yollayacaksın bir yolla bakalım.
Ben seni buradan canlı yollamam. Geldiğin gibi ayaklarının üstünde git.
Cansız yolla işte. Nasıl yollayacaksan öyle yolla.